Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte MinaCoin nedir, ne işe yarar, Mina Coin'e yatırım yapmak doğru mu, uzun vadede kazandırır mı gibi aklınıza gelen tüm soruları hazırladığım slide doğrultusunda sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu ve buna benzer içeriklerden anında haberdar olmak adına kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi gelin MinaCoin neymiş bir bakalım. Mina dünyanın en hafif blok zinciri yapısına sahip kripto para birimidir. Mina'nın blok boyutu o kadar hafiftir ki Mina ağının toplam blok boyutu yirmi iki kilobayttır. Özellikle Ethereum ve Bitcoin ile kıyaslandığında Mina'nın blok boyutu çok çok küçük kalıyor. Şimdi burada da görmüş olduğunuz gibi Ethereum'un blok boyutu altı terabayt, Bitcoin'in ise üç yüz elli gigabayt civarında ve bu blok boyutları gün geçtikçe artıyor. Fakat Mina'da olay böyle değil. Mina'nın toplam blok boyutu sadece yirmi iki kilobayt. Buna somut bir örnek vermek gerekirse arkadaşınıza WhatsApp'tan gönderdiğiniz bir fotoğrafa eşdeğerdir diyebiliriz. Hatta bu fotoğraftan bile küçük olabilir. Bu denli artmayan, yani gün geçtikçe kilobayt cinsi gigabayta çıkmayan bir yapıyı oluşturmak çok zor ve bunun zorluğundan ve bunun zorluğundan da birazdan bahsedeceğim. Fakat bu zorluğu nasıl aştıklarından da bahsetmek istiyorum. Şöyle bir sonraki slaytımıza geçelim. Şu sol tarafta gördüğünüz resim Bitcoin, Ethereum ve diğer coinlerin blok yapısı. Sağ tarafta görmüş olduğunuz ise Mina'nın blok yapısı. Bitcoin üzerinden örnek verecek olursak buradaki her bir yapı bir megabayta eşdeğer. Fakat bu bir megabayt yan yana, yani blok blok oluştuğu takdirde gün geçtikçe gigabayta ve hatta terabayta kadar ulaşabiliyor. Fakat Mina snarklar sayesinde iç içe oluşan bir yapıyla bu sorunu çözmüş gözüküyor. Bu gerçekten büyük bir sorun ve dahiyane ilginç bir kodlama yapısıyla, e, bu sorunun üstesinden gelmişler. Şimdi biraz daha basit bir şekilde anlatmak gerekirse Photoshop üzerinden bir örnek vermek istiyorum. Bu çerçevede toplam altı tane coin var ve bunlar yan yana sıralanmış. Görmüş olduğunuz gibi resmin tamamını kaplamış. Bu çerçeveyi Bitcoin olarak değerlendirebiliriz. Mina'nın blok yapısına baktığımızda ise birçok bloğu iç içe harmanlayarak, e, çok daha az yer kaplayarak birçok bloğu içinde barındırabiliyor. Bakın hala içerisinde birçok yapı var. Gerçekten akıllıca düşünülmüş bir sistem olmuş ve bu sayede Mina'nın blok yapısı hiç büyümeden sadece yirmi iki kilobayt kalabiliyor. Şimdi bu blok yapısının öneminden bahsetmek istiyorum. Bir sonraki slayta geçeceğim. Bitcoin üzerinden örnek vermeye devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi megabaytlar birleşerek gigabayta kadar ulaşıyor.
Bu ne sorunu teşkil edebilir? Evinizde bugün siz bir Ethereum rig kurduğunuzda büyük bir maliyete sebep olur. Bitcoin cinsinden baktığımızda ise bugün biz evimizde bu işlemi yapamıyoruz. Çünkü neden? Çok güçlü makinelere ihtiyacımız var. Bu güçlü makinelerde sadece belli alanlarda birleştiğinde Çin gibi, Amerika gibi güçlü devletlerin elinde bulunduğunda da Bitcoin'in merkeziyetsizliğinin bir anlamı kalmıyor. Yani bugün sen ben bu işi yapamıyorsak, sadece belirli kişiler bu işi yapabiliyorsa o zaman e, merkeziyetsizlikten bahsedemeyiz. İşte Mina blok zincir yapısıyla herkesin ulaşabileceği merkeziyetsiz bir yapı sunuyor. Mina'nın blok boyutundan bahsederken Snark sisteminden bahsetmiştim. Burada da tekrar özetlemek gerekirse görmüş olduğunuz gibi yan yana klasörler birleştiğinde gigabyte'a hatta terabayta ulaşabiliyor. Fakat Snark'lar sayesinde ufak bir klasörde bunlar birikebiliyor. Yani bu sayede blok yapısını hep düşük, hafif miktarlarda tutabiliyor. Ee, burada görmüş olduğunuz yapı Mina'nın merkeziyetsiz, ölçeklenebilir ve güvenli olduğundan bahsediyor. E, hatta öyle düşünceler var ki bir coin hem merkeziyetsiz hem ölçeklenebilir hem de güvenli olamaz diye. Fakat Mina bunu başarabileceğini ve başardığını, bu başarısını da koruyacağını söylüyor. Gerçekten de bunu uzun vadede başarabilirse şu an ve ilerleyen zamanlarda Mina'yı çok çok duyacağımıza inanıyorum. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde merkeziyetsizlik konusunda ele almışım. Mina'nın blok boyutunun hafif olmasından kaynaklı kullanıcılar ve geliştiriciler Mina'ya doğrudan ve hızlı bir şekilde erişebilir ve doğrulayabilir. Bu sebeple Mina en güvenilir blok zincirlerinden birisidir. Anlattığım blok yapısı sayesinde tamamen merkeziyetsizliğini koruyan bir sistem üzerinde ilerliyor. Bu da Mina'ya bir puan daha ekliyor. Şimdi güvenlik konusu gerçekten de çok önemli. Mina, Snaps ve Snark destekli uygulamalar olarak adlandırdığımız yeni bir DApp türünü etkinleştirir. Snaps'ler Snark özellikle akıllı sözleşmelerdir. Diğer akıllı sözleşme dilleri gibi eksiksiz Turing'tirler. Ancak Snark'lar üzerine inşa edildikleri için gizlilik ve doğrulanabilirlik özelliklerini beraberinde getirirler. Bu alanda şöyle biraz açıklama yapalım. Bu DApp ne demek? Ethereum üzerindeki DApp'ler, yani merkeziyetsiz uygulamalar Ethereum'a güç verir. Ethereum'un ekosistemini genişletir. Ethereum'u rahatlatır. Bunlara örnek vermek gerekirse Uniswap, Curve ve Compound olabilir. Aynı şekilde Mina'nın ekosistemini genişletmesiyle birlikte, Snaps'ler sayesinde ekosistemini genişletmesiyle birlikte Mina'nın kendi ekosistemini genişleterek hedeflerine daha kolay ulaşılabileceğini düşünüyorum bu noktada. Ve tabii ki daha güvenli olabileceğini düşünüyorum. Şimdi ise gelelim Mina'ya yatırım yapılabilir mi? Mina'ya yatırım yapmak mantıklı mı? Bildiğiniz gibi veya bilmiyorsanız Mina CoinList'te ön satışı gerçekleşen bir proje. Burada da e, CoinList sayfasından aldığım satış detayları gözüküyor. yetmiş beş milyon tane Mina token satıldı Nisan on üçünde ve sıfır nokta yirmi beşten satıldı. Minimum elli dolarlık alabiliyorduk. Maksimum beş yüz dolarlık alabiliyorduk. Şu anda yaklaşık beş dolar civarında ve yirmi x yapmış bir coin.
Bildiğiniz gibi Ethereum'da iki dolar civarında bir satışı gerçekleşti. Ön satışı gerçekleşti ve şu an üç bin dolar, üç bin beş yüz dolar civarlarında geziyor. Bir coin'e uzun vade yatırım yapmak istiyorsanız açıkçası bu yirmi x'in çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Ve hedefleri dahilinde olan merkeziyetsizlik, ölçeklenebilirlik ve güvenliği tam doğru bir şekilde yapabilirse Synapse'leriyle birlikte eminim bu yirmi x o gün almadığımıza pişman olacak rakam olacağını düşünüyorum. Tabii ki ben bunları söylüyorum, gidin bütün paranızla Mina alın demiyorum. Yani sakın yanlış anlamayın. Burada projenin neler yapabileceğini kendi fikrimce sizlerle paylaşıyorum. Ben videoyu anlattıktan sonra nasıl bir yatırım stratejisi de izleyebileceğinizden bahsedeceğim. O yüzden hemen videoyu <laughs> kapatıp direkt Binance'a girip hemen Mina almayın. Öncelikle bir projeyi tamamen izleyelim. Bu arada Binance'a hala kayıtlı değilseniz açıklamaya bırakacağımız indirimli link sayesinde Binance'da kayıt olabilirsiniz. Bir sonraki slaytımıza geldiğimizde ise burada Mina'nın nasıl fonlandığını görüyoruz. sıfır nokta sıfır yediden üç buçuk milyonluk bir yatırım toplamış tohum satışı olarak iki bin on sekiz yılında. Daha sonrasında sıfır nokta on beşten on beş milyon dolarlık bir fon toplamış ve son olarak sıfır nokta on beş, sıfır nokta yirmi beş sentlerden satılarak on nokta dokuz milyon, e, bir fon toplamış. Toplamda ise yirmi dokuz milyon dolarlık bir fon toplamış. Bildiğiniz gibi projelerin hedeflerini gerçekleştirebilmesi için belli miktarda fon toplaması gerekiyor. Bunun en az benim gözümde beş altı milyon dolarlık fonlanması gerektiğini düşünüyorum özellikle günümüzde. Fakat bu proje yirmi dokuz milyon fonlanarak gerçekten de gayet güzel fonlanmış, hedeflerine ulaşabilecek kadar fon toplayabildiklerini düşünüyorum. Bu alanda backers'larını yani destekçilerini görüyoruz. Çok önemli destekçileri var. Bakın burada Polychain Capital, Coinbase Ventures, daha sonrasında Hashkey gibi e, burada birçok burada birçok backers'ları yani destekçileri var. MinaCoin geçtiğimiz günlerde Binance gibi çok önemli borsalardan birinde listelendi. Fakat Coinbase'de henüz listelenmedi. Coinbase'de listelenen projelerin fiyatları gerçekten de çok fazla yükseliyor. Ben de buna yatırım yapılabilir bir zaman dilimi olarak bakıyorum. Henüz Coinbase'in desteklediği bir projenin Coinbase'de listelenmemesini. Binance'da listelenmeden önce yatırım yapan arkadaşlar zaten bu kardan faydalandılar. Örnek veriyorum, Binance'da listelenmeden önce iki buçuk üç dolar civarlarında gezerken Binance'da listelendikten sonra dört buçuk doların altına düşmedi. Hatta geçen günlerde altı yirmi altı yirmi beşe kadar yükseldi. Yani bu Coinbase'de listelenmesiyle birlikte bence sekiz dokuz doların altına düşmeyecektir. Tabii ki bu fiyat cinsinden söylediğim her şey varsayım, tamamen tecrübeyle anlatabildiğim varsayımlar. Bu alanda görmüş olduğunuz firmalar Mina'nın gelişimine katkıda bulunmuş firmalar. Örnek veriyorum D S R V Labs Mina'nın node yani düğüm gelişiminde destek vermiş. Burada görmüş olduğunuz her bir proje Mina'nın gelişimine katkıda bulunmuş teknik anlamda. Şimdi Mina projesinin blok yapısıyla ön plana çıktığından bahsetmiştik ve bunun gerçekten de kolay olmadığını sizlere söylemiştim. Bu projenin yapımının kolay olmamasını şuradan anlayabiliyoruz. Birçok şirket Mina'nın gelişimine katkıda bulunmuş. Bunun yanı sıra ise tam dört bin altı yüz kişi teste katılmış. Aynı zamanda iki bin on yediden beri var olan bir proje. Yeni ön satışına katıldığımıza bakmayın.
Uzun zamandır üzerinde çalışılan, emek harcanan blockchain sistemini değiştirebilecek projelerden biri olduğunu düşünüyorum. yüzden fazla ülkede aktifler, yetmişten fazla GitHub e, destekçileri var ve sosyal medyada şu an yüz binden fazla takipçileri bulunduğu gözüküyor. Mina'nın token takvimine geldiğimizde ise bize yedi nokta beşi satıldı. Community gayet güzel, otuz dört nokta sekiz, toplamda bir milyon arzı var bu token'ın. Ve Mina Foundation sıfır bir Labs'ın bir ürünü Mina ve daha sonrasında Backers, bir de çekirdek yatırımcılar bu alanda karşımıza çıkıyor. Şurasını tamamen takıma ayrıldığını varsayabiliriz. on dört otuz dördü falan takıma gitmiş. Bu alandan biraz puan kırdım. Biraz daha az olabilirdi. Fakat community'ye dağıtılan ödül gayet güzel. O yüzden çok da fazla puan kırmadım projeyi incelerken. Evan Shapiro Mina'nın kurucusu. Şöyle bir C V'sine baktığımızda, C V'sine baktığımızda Mellon Üniversitesi'nde bilgisayar bilimleri üzerine çalışmış ve master'ını tamamlamış. Daha sonrasında bu master'ı tamamlarken, yani okulunu okurken Mozilla'da çalışmış. Mozilla gerçekten de bu bilgisayar bilimi için en önemli firmalardan biri. Burada kısa bir süre çalışsa dahi çevresini geliştirmesi açısından ve o ekosistemi görmesi açısından kendisine eminim büyük bir tecrübe sağlamıştır. Daha sonrasında zaten hemen sıfır bir Labs'ı kurmuş. Bence uzun süredir zaten bu Mina fikri aklındaydı ve daha sonrasında bunu hayata geçirmeye karar verdi ki Mozilla'yı bırakıp okulunu, master'ını tamamladıktan sonra hemen sıfır bir Labs'ı kurmuş. Mina sıfır bir Labs'ın bir projesi ve daha sonrasında iki bin yirmi bir yılında Mina hayata geçti. Projenin ekibine Mina'nın resmi web sitesinden ulaşabilirsiniz. Gerçekten de geniş bir ekibe sahipler. Ekiplerinde bir de Türk var. Emre Tekişalp. Gerçekten de çok güzel bir C V'si var. Kısa bir süre X R P'de çalışmış, Intel'de çalışmış ve daha sonrasında şu anda Mina'ya destek veriyor. Mina'nın ekibinde bir Türk olması beni gururlandırdı. Bu tarz projeleri biz de düşünüyor olabiliriz kendi içimizde. Hiçbir şey imkansız değil arkadaşlar. Lütfen hayallerinizden vazgeçmeyin. Eğer bu tarz dünyanın kaderini değiştirebilecek fikirleriniz varsa bunlar üzerinde mutlaka çalışmaya devam edin. Mina projesi hakkında anlatabileceklerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Son olarak Mina Coin almak istiyorsanız nasıl bir yatırım stratejisi izlemeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Coinbase borsasında henüz listelenmedi. Bu zaman dilimlerinde, yani listelenmeden önce paranızın belirli bir kısmıyla normalde almaya karar vereceğinizden biraz daha fazlasıyla yatırım yapabilirsiniz. Ama kesinlikle tek bir projeye yüklü miktarda yatırım yapmamanızı tavsiye ederim. Mina Coinbase'de listelenmeden önce Bitcoin'in sert düşüşlerinde ufak ufak toplayabilirsiniz Mina'yı. Bu sayede en iyi yatırım stratejisini geliştirmiş olursunuz. Çok uzun vade bakıyorsanız düşüşlerde dediğim gibi alıp daha sonrasında soğuk cüzdanlara çekip yıllarca unutabileceğiniz projelerden biri olduğunu düşünüyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu ve buna benzer içeriklerden anında haberdar olmak adına kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.